Gibi. Dolayısıyla her gün yapılan meditasyon, yoga, nefes çalışmalarıyla bizler beynimizin frekansını alfa ve teta'ya getirerek anda kalıp sinir sistemimizi sakinleştirir, zihnimizin de aşırı düşünceleri üretmesini durdururuz. Ayrıca sakinleşen sinir sistemimiz sayesinde ne olur? Beynimizin enerji merkezleri olan çakra dediğimiz hormonların salgılandığı epifiz, hipofiz, tiroid bezlerimiz, böbrek üstü bezlerimiz doğal sağlıklı hormonlarımızı salgılamaya başlar. Her şey yoluna girer. Çünkü kaygı ve endişe yapacak bir durum yoktur içinde bulunduğumuz bu anda. Bütün bu çalışmalar tekrar edildiğinde, tekrar tekrar uygulandığında ise beyin bunu öğrenir ve kaygı, korku gibi duygular geldiğinde nereden kaynaklandığını bilir ve durur, içinde kalır. Bu duygular ise gelir ve geçer. Zamanla ise hiç gelmemeye de başlar. Yeni nöron ağları örülmüştür. Anda kalabildiğimiz zihinle dolaşmadığımız etkinliğimiz neyse, bu yoga olabilir, meditasyon olabilir, nefes çalışmaları olabilir, dans etmek, yürüyüş yapmak, spor yapmak, el işleri, müzik aleti çalmak, hangisi ise bütün bunları hayatınıza almanızı tavsiye ediyorum. Sizler de bu konularda daha fazla bilgi edinmek, meditasyonlarla zenginleşip nefes çalışmalarıyla şifalanmak isterseniz benimle kalın.